Evet, Biryaşamyolu'nun değerli takipçileri. Ya kümes sona doğru artık bitiyor ama hani biz mesafemiz uzak olduğu için şu an oturduğumuz yerle burasının arasında git gel zor oluyor. Anca gidişte gidip geliyoruz. Biraz zaman alıyor maalesef. Bir de artık materyallerden yapıyoruz. Her şey ölçülü değil. Kendimize göre ayarlıyoruz bir şekilde. Malzeme bulmaya çalışıyoruz. Ucuz maliyetli ne yapabiliriz'e bakıyoruz. Onu zaten size gerekli ne kadar yaptığımı, ne kadar tuttuğunu hepsini zaten size açıklayacağım. Şu araları işte boşlukları köpükle doldurmaya çalıştım. Daha bitmedi. Bu kapının, şu gördüğünüz kapının boşluğunu kapatacağım. Boşluklarını kapatacağım. İşte kapıyı açalım. İşte yine de gördüğünüz gibi bunların hepsinin düzenlemeleri yapılacak. Gördüğünüz gibi gayet geniş, ferah. Şöyle alta tel taktım. Oradan rüzgar girip kapının buradan da tel bıraktım. Hava sirkülasyonu yapıp içeride herhangi bir hastalık oluşumunu engellemiş olmaya çalışacağız elimizden geldiği kadar. Şimdilik bu kadar. Kümes bittiği zaman tekrar size bitmiş halini göstereceğim inşallah. Evet arkadaşlar, artık yavaş yavaş sona geliyoruz. Çok yoruldum. Yukarıya ondilinleri gördüğünüz gibi çatıya ondilinleri yaptım. Köpükler sıkıldı, o köpükler kesilecek zaten. Düzenleme yapılacak. Bugün ne yaptım? Kalan köpüklerimi yaptım. Ondilinlerimi çaktım. Zemine beton attım. Gördüğünüz gibi içerisi komple beton oldu. Oradan hava deliğini yapmıştım zaten biliyorsunuz. Böyle 15 tane folluk yaptım.
Bunların hepsi ilaçlanacak. Gördüğünüz gibi bu şeyler hep kesilecek, fazlalıklar. Fazla köpükler hep kesilecek, dümdüz olacak. Zemine de birazcık beton atacağım. Daha düzenli olacak, daha düzgün olacak. Dışında boyarım. Artık kışa da brandasını çekerim. Şimdilik bu kadar yeter. Ama daha henüz dediğim gibi bitmedi. Artık yavaş yavaş sona doğru geliyoruz dediğim gibi ama gerçekten yorucu. İnşallah güzel bir şey çıkacak.
Arkadaşlar görüyorsunuz, çalışıyoruz. Kümesimizi boyuyoruz. Ama bu tavuk kümesi değil, güvercin kümesi. Bakalım ne sürpriz olacak. Beyaza ve maviye boyayacağız. Bakalım Alaçatı evlerini andıracaklar mı? Bizim ev bitmedi. Mecbur buraya taşınacağız artık. Yapacak bir şey yok. Bazayı koyacağız değil mi Enes?
Evet.
Bazayı koyacağız, artık burada yaşayacağız ev bulana kadar. En azından kira vermeyiz. Doğal ortam. Kendimize doğal karavan yaptık deriz. Taşınmaz karavan.
Diğer tarafa geç anne, evet. Ha.
Heh.
Hani orası o kat yeter, o iki kat yeter oraya. Bak bembeyaz boyandı.
Tamam. Kurusun, bir kat daha çekeriz buraya.
Yeter anne ya.
He?
Yeter ya. Sen çekmek istiyorsan ben çekmem üçüncü kat ona.
Ben çekerim.
Yeter ona o kadar ya. Bembeyaz gözüküyor.
He?
Oradan elektrik istedik, vermedi. Buradan çektik.
Görüyor musun Yusufcuğum?
Evet, güzel.
Nasıl boyanırmış? Böyle.
Ben birinci katını çektim. İkinci katını çekmek birinci kattan daha kolay.
Allah'tan bugün hava da güzel. Çok esinti yok. Çarpılabileceğimiz esinti. Böyle böyle boyaya boyaya inşallah ilerleyen kademeleri göstereceğiz. Kümesimizde sona yaklaşıyoruz. Enes Bey, buraya taşırmışsınız. Taşırmayın lütfen. Gördüğünüz gibi beyaz mavi.
Beyaz mavi çok güzel oldu ya.
Oy. Alaçatı konsepti.
Mavi de gerçekten yani tam böyle Alaçatı mavisiymiş.
Evet, ve tahta çok emdiği için boyayı rötuşlar gerekiyor. Son rötuşları da yapacağız inşallah. Sonra tamamlanmış olacak.
Evet, şu tarafları da gösterelim. Yapım aşamasına devam ediyor.
Enes'cim, nasıl gidiyor boyama işleri?
Güzel. Yorucu.
Yorucu.
Evet.
Yoruldun mu?
Sence?
Ben diğer tarafları da göstereyim.
Keşke yapmasaydım diyor mu?
Yok, hiç öyle bir şey demedim.
Bu da kapımız. Kapımızı da boyadık. Böyle mavi beyaz çok güzel oldu.
Bu tarafı birinci katı çekildi, ikinci katı daha çekilmedi. Buranın ikinci katı çekilecek. Arka tarafı da böyle beyaz yaptık. Maviye boyamayacağız. Böyle. Çok güzel oldu. Kümesin içinde iyi oldu.
Kümesin içini gösteremeyiz çünkü baban oraya çimento atmış, daha kurumadı oğlum.
Evet, zemine beton yaptım ya.
Evet. İyi.
Ama şöyle kapıyı açıp şöyle gösterebilirsin.
Şöyle.
Tamam.
Şöyle.
Arkadaşlar kümesimiz bitti. Kuşlarımızı getirdik. Hayır, hayır kızım, hayır kızım elleme sen. Bir kısmını getirdik. Bir kısmı şu an karantinada. Bunların eşleri geldi. Dişileri. Yavrulatacağız inşallah onları da hep beraber göreceğiz zaten. Kümesimizi de bitirdik. Elimizden gelen bu. İstersen Kevser içeriği bir göster. Yavruluklar orada. Yemliklerimiz burada. Buraya suluğumu koyacağım. Yerde çam talaşı koyduk. Çam talaşı güvercin besleyen arkadaşlar bilir. Bir pire olayı yapmıyormuş. Koku yapmıyormuş. Sağlıklı bir şekilde duruyorlarmış. Tüneklerimiz orada. Amine çağırıyor kuşlar içeriye. Çağır kızım hadi de. Hadi gelin de.
Çağırdın mı kızım kuşları? Hani çağır bakalım hadi de.
Metre şeyde kaldı değil mi? Arabada kaldı. Sıkıntı yok. Şu an onlar da geniş alan buldular ya. Tavuk gibi yayılmaya başladılar. Toprakta mineralleri almaya başladılar. Bulundukları yer bayağı şeydi biliyorsun. Küçüktü. Yetmiyordu onlara. Şimdi şu iki beyaz var ya. Bak şu an bir tanesi kafasını okşuyor. Gördün mü? Gördün mü? Bak onlar büyük bir ihtimal bir eş oldular. Diğer beyazlar zaten bir eşti. Bir de şurada en sondaki grili var ya. En sondakiyle bu taraftaki en sondakiyle onun arkasında şu an otların arasından bir şeyler yiyen eş oldu. Onlar da yumurtlayacaklar inşallah. Şu beyaz delikanlıma geldi bir tane gelin adayı geldi. İnşallah onları eşleyeceğim. Arkada kınalı bozum var.
Ona bir eş ayarlayacağım. O şimdi daha yeni yeni böyle alışıyor bize. İnşallah hepsi birden böyle sağlıklı bir şekilde burada büyüyecekler. Ortamı görüyorsunuz işte, kocaman alan. Yayılabildiği kadar. Ha, buraya bir tane onlara bir hedef noktası belirleyeceğim. Uçtukları zaman direkt o noktaya inebilsinler diye. Dediğim gibi güvercin besleyen arkadaşlar bilirler zaten. Şimdilik bu kadar. Güvercinlerimizi getirdik. Kümesimiz de bitti çok şükür. Bundan sonraki süreçteki yaşayacağımız, yapacağımız şeyleri zaten bilgilendireceğiz size. Daha sebze yataklarımız var yapılacak. Bugün fidan aldık. Biraz sonra fidanlarımızı dikeceğiz. Onları da videonun devamında görebilirsiniz. Ben çalışmaya devam ediyorum.